Bakın halimize. Halimize bakın. Bu insanca yaşamaksa o ben yani bir şey demeyeceğim. İnsan gibi yaşayamıyoruz. Hakkımızı alamıyoruz. Sigortamız yok. Gelirimiz yok. Arkamızda sahibi çıkanımız yok. Bunları yetkililere duyurun. Lütfen sesimizi duysunlar. Sigortamızı yapsınlar, yatırsınlar.
Buradan bu tarladan saraya gitmiyor.
Görsünler, duysunlar. Yazık günah değil mi? Biz sekiz saat dokuz saat sıcağın altında çalışıyoruz. Bir kilo kıyma evimize girmiyor. Bir kutu hap alamıyoruz. Doktora gidemiyoruz. Tatilimiz yok, bayramımız yok. Yani biz şu anda insan mıyız yani? Düşünüyoruz biz acaba insan mıyız yani? İnsan gibi yaşamak buysa şey köşktekiler de, saraydakiler de gelsin bu hayatı yaşasın bakalım. Bu, buna yaşamak deniyor yani. Bu yaşamak mı şimdi? Bir insan hap alamayacak mı? Bir insan bir kilo kıyma yemeyecek mi? Bir insan çocuğuna bir bayramlık alamayacak mı? Alamıyoruz. Yalan değil. sekiz yüz lira bizim toplam sekiz yüz lira aldığımız bir para. Onun için yani yetkililere duyurun canım benim. Size teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.